Merhabalar. Bugünkü dersimizin konusu alan ölçme. Evet, düz yüzeylerin eş birimlerle boşluk kalmayacak şekilde kaplanmasına alan deniyor. Demek ki bize düz bir yüzey lazım ve eş birimler lazım ve bunlarla biz bu yüzeyi ne yapacağız? Kaplayacağız ve alanı bulacağız. Alanı ölçmek için kağıt, kitap, silgi, parke taşları, fayans gibi malzemeler kullanılabilir. Çocuklar ne dedik? Eş birimlerle dedik. Eğer kağıtla kaplayacaksak hepsi kağıt olmalı. Kitapla kaplayacaksak hepsi kitap olmalı. Silgiyle kaplayacaksak da hepsi silgi olmalı. Farklı farklı olmayacak. Alan ölçmek için kullandığımız malzemeye birim denir. Aynı birimi tekrar tekrar kullanarak alanı ölçmüş oluruz. Bu kadar çocuklar. Evet. Burada sizler için bir yüzey hazırladım çocuklar. Bu yüzeyi bu şekilde böldüm, dikdörtgenlere ayırdım. Şimdi bunları daha önceden hazırladığım birimlerle ölçelim. Bakalım bu yüzeyin alanı kaç birimmiş? Evet. Çocuklar ben şu şekilde kağıttan birim hazırladım. Standart değil bu birim. Siz de evde kendinize göre birim hazırlayabilirsiniz. Ama her birimin kenar uzunlukları birbirine eşit. Yani her birim aynı büyüklükte. Bakın hepsi aynı büyüklükte birimler. Şimdi hadi şu yüzeyimizi kaplayalım ve kaç birim olduğuna bakalım. Bir birim, iki birim, üç birim, evet, dört birim, beş birim, altı birim, yedi birim, sekiz birim, dokuz birim, on birim, on bir birim, on iki birim, on üç birim, evet biraz şöyle düzeltelim, on dört birim, on beş birim, on altı birim, on yedi birim, evet devam ediyoruz, on sekiz birim, on dokuz birim, yirmi birim, yirmi bir birim, yirmi iki birim, yirmi üç birim, yirmi dört birim ve yirmi beş birim. Demek ki çocuklar daha önce hazırladığım bu yüzeyin alanı yirmi beş birimmiş. Ama benim birimlerime göre yirmi beş birim. Peki öğretmenim biz böyle tek tek sayacağız mı? Şöyle kısa yoldan da yapabilirsiniz. Ben onu da söyleyeyim sizlere.
Mesela burada kaç birim var? bir, iki, üç, dört, beş. Bu beşten kaç tane var bizde? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane beş, yirmi beş. Şöyle sayın. bir, iki, üç, dört, beş. beş birim burada var. Bundan kaç tane var bizde? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane beş birim yirmi beş birim yapar. Yani şu uzun kenarla şu kısa kenarı çarptığımız zaman biz şu yüzeyde kaç tane birim olduğunu bulabiliriz çocuklar. Diyelim ki ben şu kadarlık bir alanın, e, yüzeyin alanını sordum. Şimdi burayı saymıyoruz. Burayı kısalttık. Sayalım. bir, iki, üç, dört. Bu dört birimden kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş. O zaman beş tane dört birim yirmi birim yapar. Demek ki bu alan yirmi birimmiş. Tek tek saymamıza gerek yok. Ya da şöyle yaparız. bir, iki, üç, dört, beş birim burada var. Bu beş birimden kaç tane var? bir, iki, üç, dört. dört tane beş, yirmi birim yapar. Yani şuradaki birimlerle buradaki birimleri çarparsam burada kaç birim olduğunu bulabilirim. Bakın beş, bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. beş ile dördü çarparsam ne yapar? yirmi yapar. Demek ki uzun kenarla kısa kenarı çarptığım zaman buradaki birimlerin sayısına da ulaşabiliyorum. Tek tek saymama gerek yok. Ama tek tek de sayabilirim. O artık bize kalmış, size kalmış bir şey. Evet, devam edelim. Evet. Burada şekiller var çocuklar. Üçgen, kare ve dikdörtgen var. Hadi bunların alanlarını sayalım çocuklar. Bakalım kaç üçgen varmış, kaç birimden oluşuyormuş bu üçgen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı birimmiş çocuklar. Bu üçgenimizin alanı on altı birim üçgen ama on altı birim. Şimdi şu karemizi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı birim. Bakın hepsi birbirine eşit çıktı. İlginç. Bir de şunu sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki birim. Bu da on iki birimmiş. Şimdi aşağıda renkli olarak kareleri renklendirmişler ve saygı kelimesini yazmışlar. Ne diyor? Kareleri sayarak alanlarını hesaplayalım. Şimdi S harfinin alanını hesaplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bakın ne yaptım? Birimleri sayarak alanlarını buldum. on bir birim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki birim. Yazayım buraya birim diye. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on dört birim. bir, iki, üç, dört, beş, beş birim. Bu kadar sevgili öğrenciler. Devam edelim. Bir örneğimiz daha var ve son örneğimiz. Sevgili öğrenciler, burada bakın birim kare denilmiş. Birim kare ne öğretmenim diyeceksiniz. Şöyle çocuklar, eğer bir birim kare şeklindeyse, kareden oluşuyorsa bir birim, buna biz birim kare diyoruz. Birim karenin her kenarı çocuklar bir birimdir. Bir birim, bir birim, bir birim ve bir birim. Evet, bu da birim kare oluyor. Çünkü birimimiz kareden oluşmuş. Ve çocuklar şuradaki renkli alanlar hep birim karelerden oluşmuş. Hadi şimdi bunların kaç birim kare olduğunu birlikte hesaplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı birim kare. Alanı yirmi altı birim kare. Şu şeklimize bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört birim kare. Şu şeklimize bakalım. Çok değişik şekiller. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. yirmi altı birim kare. Evet çocuklar, buraya bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı birim kare. Buraya bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı. otuz altı birim kare. Evet, devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Evet sevgili öğrenciler, bu etkinlikle birlikte alan konusunu öğrenmiş olduk. Demek ki alan konusu herhangi bir yüzeyin birimlerle kaplanmasıyla ölçülüyormuş demek. Herhangi bir yüzeyin birimlerle kaplayıp o birimleri saydığımızda o yüzeyin alanını buluyoruz. Bakın burada da renkli renkli birim, birimlerle kaplanmış, hatta birim karelerle o birim kareleri saydık, alanını bulduk. Birim kare neydi? Çocuklar, birim kare eğer bizim ölçtüğümüz birim Kare şeklinde ise orası birim kare oluyordu. Mesela şunlar küçük küçük birim karelerden. Bunun her kenarı bir birimdir. Evet. Bu dersimizde birim kareyi, birimi ve alan ölçmeyi öğrendik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.